Tatlım. Sonra durumu toparladım. Adam da anlayışlı çıktı. Aldım maaşımı çıktım. Yani koskoca Arzu Parlak'ı işten atmak o kadar kolay değil. Ben şimdi yarın hava durumunu sunmayı bıraksam 1,5 metre kar olur, bütün yollar kapanır vallahi. Ha ben seni tutmuyorum değil mi? Böyle başka işim falan yok yani. Aman boş ver. Onlar zaten indirimdeki kışlıklardan alıyorlar. Seneye kışa kadar giyemeyecekler.
Affedersiniz.
Affederim bu seferlik. Ama ne oluyor öyle el kol hareketleri omza momza? Ay neyse tatlım. Yani ben şimdi maaşımı aldım ya. Böyle ablama şık güzel bir şeyler alayım diyorum. Abla seni çok ama çok seviyorum diyecek bir şey.
Tamam, buyurun. Bakın şöyle çok hoş bir döpiyesiniz var.
Ay çok güzel. Hemen sar bunu, kaç para?
350 milyon.
Peki abla be sen bir tanesin diyen bir şeyiniz var mı?
Bu takım var, 200 milyon.
Abla ne haber nasılsın diyen bir şeyiniz?
Tezgahın altında bir şişe maden suyu var, onu vereyim.
O kaç para?
Arzu? Arzu Parlak? İnanmıyorum vallahi sensin. Nalan ben Nalan. İstanbul'dan. Hani ilk İstanbul'a ilk geldiğin zaman bizde kalmıştın. Beraber şarkıcı olmaya karar vermiştik. Hatta bir grup da kurmuştuk ikisi. Beraber kayda da girmiştik.
Arkadaşım Ar, arkadaşım Zu, arkadaşım Arzu. Arkadaşım Nal, arkadaşım Lan, arkadaşım Nalan.
Bu adamlar kulaklıkları atıp nereye kaçıyor?
Ay nereye olacak? Hazine bulduk hazine diye gidip un kapanına müjde verecekler.
Hayır, senin yüzünden kaçıyorlar. Çünkü şarkıyı yanlış söylüyorsun. Arkadaşım nal, arkadaşım lan değil. Arkadaşım na, arkadaşım lan, arkadaşım Nalan.
Hayır bir kere o şarkının doğrusu arkadaşım Nal, arkadaşım Lan, arkadaşım Nal Lan.
Hayır, Nalan'da bir tane L var bir kere.
Eşekte de bir tane şey var ama şarkıyı söylerken arkadaşım e, arkadaşım şek, arkadaşım eşek demiyoruz. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek diyoruz. Yani bu şarkının doğrusu da arkadaşım nal, arkadaşım lan, arkadaşım nallandır.
Sen bunu bir kere lan diyemezsin.
Derim işte, 10 kere de derim, 20 kere de derim, çatla patla.
Ben de böyle bir ses varken seninle niye uğraşıyorum ki zaten?
Aa! Sen bu sesle bir halt olamazsın.
Asıl sen bir halt olamazsın. Ben istesem yarın solo albüm bile çıkarırım.
Arkadaşım nal, arkadaşım lan, arkadaşım nal lan. Arkadaşım nal, arkadaşım lan, arkadaşım nal lan.
Vallahi çıkaramadım.
E tabii. Üstümdeki 15 bin dolarlık kürkle 20 bin dolarlık mücevherlerle hatırlayamaman normal.
Öyle mi? O zaman çıkar şunları da bir de öyle bakalım.
Hadi hadi hatırladın. Numara yapma. Fakat şimdi nasıl bu hale geldiğimi merak ediyorsun ve kuduruyorsun değil mi?
Ben. Ay amma yaptım. Ben niye kudurayım? <laughs> Söyle. Nereden buldun bu milyarlık takıları söyle. Benim taktığım gümüşler bile imitasyonken nereden buldun ha? Bu bileziklerin bir tanesini bile ben takmazken sen nasıl 14 tanesini birden takıyorsun? Saçını başını yolarım seni.
Ben yine de anlatacağım. O gün seninle stüdyodan çıktığımız gün vardı ya, solo albüm çıkaracağım demiştim. Gittim bir para babası yapımcıya. Yani solo albüm çıkaramadım ama evlilik cüzdanı çıkardım. Yani parayla evlendim.
Ne güzel. Bir sürü küçük bozuk paracıklarınız olmuştur. Allah analı babalı büyütsün.
Sen ne yapıyorsun Arzu? En son duyduğumda Melekler Konağı'nda ölmüştün. Şimdi duydum yine ölmüşsün. Yani İstanbul'da tutunamayıp buraya geldin. Şansa bak ya. Vah vah. Yani kim derdi ki kocamın düzenlediği bir turnede senle bu butikte karşılaşacağız. Ve şöyle 200 milyonluk uyduruk bir elbiseye ağzının suları aka aka bakacaksın.
Bari alsa içim yanmaz.
Ben bir kere bu elbiseyi evde çalışan hizmetçi için alıyordum, çalışırken giysin diye.
Oo, hizmetçi de mi var?
Herhalde kızım. Tek zengin koca bulan sen değilsin herhalde. Benim kocam Eskişehir'in en ünlü kanalının sahibi. Belki duymuşsundur, TV26.
Tanımıyorum ki.
Faruk. Faruk 26. Tabi kanala da soyadını vermiş haliyle. Tatlım. Şunu sarı ver bizim hizmetçiye. Al bunu da üstü kalsın.
Ay geç kaldım. Kusura bakma.
Ay ama böyle olmaz ki Dilek. Ben demedim mi saat 2'de burada olacak bu limuzin diye? Hangisiyle geldi? Siyah altı kapılı olanla mı? Beyaz 8 kapılı olanla mı?
İkisini de çektim kapının önüne. Hani biraz siyaha biner gideriz, sonra sıkılırız, beyaza biner gideriz diye düşündüm.
Bak gözüm üstünde Dilek. Bu devirde 8 milyar özel şoför parası alan tek insansın, kıymetini bil.
Hadi abla, ne duruyorsun, gitsene.
Aynı anda daha kaç tane organını birden oynatabiliyorsun onu merak ettim, o yüzden duruyorum.
Buyurun. Dilek, al bakayım şunu eline.
Ben gideyim bir limuzinin yağına suyuna bakayım. Bir de kapılardan birinden ses geliyordu, ona bakayım. Ama yok, ona bakamam şimdi. Şimdi ona bir bakmaya başlarsam 45 dakika sürer. O kadar çok kapı var ki.
Ya işte böyle. 4 ayda bir de ek maaş veriyorum ben buna. Ama neden işten çıkartmıyorum? Çünkü iki limuzini aynı anda kullanabilenini bulmak çok zor. Hadi tatlım, ben gidiyorum. Öptüm. Heh.
Ay merakımdan çatlayacağım. Oturduğu yeri biliyor musun?
Aslında biliyorum, geçenlerde bir kürk almıştı. Şuraya bir yere not etmiştim.
Tamam biliyorum.